Fikir paylaşmak içindir.
Peki. Şenlikler nasıl gidiyor?
Abi çok iyi. Özellikle burası, özellikle dün
Bir dakika. Sizin bir tarzınız var. Buraya gelen rock gruplarda gör. Abi çok iyi, çok iyi ya. Bu sana negatif yansıyor mu?
öyle bir şey yaptığımı hiç düşünmedim. Yapıyor muyum?
Özür dilerim, ben de Bana öyle geldi.
Yapıyor muyum? Tamam. O zaman
Peki, sana göre bir bayanda en çekici şey nedir? Şunu gördüğüm zaman o bayan gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Nedir bu?
giyim kuşam yani tarzı. Bir tarzı olması lazım.
Nasıl bir tarz?
Yani herhangi bir tarz olabilir ama bir tarzı olsun yani.
Sana göre mesela tarzsız bayan nasıl giyinir?
Gayet sıradan evde oturuyormuş gibi giyinip çıkanlar var.
Peki önemli olan ne giydiğimidir, ne düşündüğümüdür?
Ne düşündü? Ama ilk bakışta ne?
Yalancının tekisin. Peki Maestro Batu için bakalım ne seçmiş? Al sana Batu. Stop, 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 stop. Sen kalk bu kadar saç bırak, sakal bırak, sonra gel buraya böyle yap. Gören de bir tarzın var zanneder. Hani tarz kızlardan hoşlanıyordun?
Ama eğlenmeye gelmedik mi arkadaşlar?
Oo. Adam haklı. Devam. Stop.